Başka Sanat programından merhaba. Başka Sanat'ın bu haftaki konuğu Dubare Kumpanya ekibinden oyuncu ve yönetmen Erhan Mir bizlerle birlikte olacak. Hoş geldin Erhan.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Tekrardan Başka Sanat'a konuk olduğun için de ayrıca.
Rica ederim.
Ee, sohbetimize başlarken uzun uzun hem bir oyunları konuşacağız, Dubare Kumpanya'yı konuşacağız ama öncesinde hani biraz daha kısaca seni de tanımak isteriz programa başlarken. Oyunculuk yolculuğun nasıl başladı, nasıl geçiyor başladığı günden bu yana?
Ya Batman'da başladı ilk, şehir tiyatrolarında başladı.
Hı hı.
Kürtçe oyunlarla başladım ben oyunculuk hayatına. Daha sonra İstanbul'a geldim. Ee, üniversiteyi bitirdim, Yeditepe Üniversitesi oyunculuk bölümünü.
Hı hı.
Ve şu anda İstanbul'da oyunculuk hayatına devam ediyorum.
Evet, farklı ekiplerle de oyunlarda seni gördük sık sık.
Ee, evet, İstanbul'a geldiğimde T J N vardı. Tiyatro Jiyana'nın oyunlarında oynadım. Lîstik oyunda. Daha sonra Tenez oyununa dahil oldum.
Hı hı.
Ondan önce e, yeni e, şeylerle çalıştım. Tuncaylarla çalıştım.
Hı hı.
Pergal oyununu oynadım. Öyle. İstanbul'da oldukça oynamaya devam ediyorum.
Evet, biz de izleme fırsatı buldukça izliyoruz seni. Diğer oyunları beraber de çalıştığımız işte projeler olmuştu. Erhan, peki Dubare Kumpanya fikri nasıl ortaya çıktı? Yani yeni bir ekip.
Dubare Kumpanya çok uzun zamandır benim hayalim olan bir isimdi zaten. Zaten oyunculuk dediğimiz şey tekrar olan, birbirini sürekli tekrar eden bir durum.
Hı hı.
Bir söz konusu var orada. Daha çok döngü, döngü içerisinde olduğumuz için o Dubare Kürtçeden tekrar olması beni çok etkilemişti.
Hı.
Neden olmasın diye. Daha sonra bu imkanı buldum. Şöyle arkadaşlara toplanmıştık. Sürekli başka gruplarda çalışıyorduk. Neden kendi grubumuzu kurmayalım diye.
Hı hı.
Öyle bir fikir atıldı ortaya. Sonra biz bunu başlattık. İki oyun oynadık şimdiye kadar. Üçüncüsü oynanacak. Böyle devam ettiriyoruz. Dubare Kumpanya biz arkadaşlar arasında kurarken de şöyle, ötekiyi oynamak. Yani Kürtçe değil, bütün dillerde ötekiyi ön plana çıkarmak.
Hı hı.
Bazen de ötekiyi sorgulamak adına öyle bir niyetimiz oldu ve şu anda devam ediyoruz bakalım.
Evet, peki yani kimlerle kurdunuz ekibi, biraz daha böyle detaylandıracak olursak? Çünkü şey aynı zamanda herkes e, projenin bir parçası ve sahnede neredeyse, ya kamera arkasında ya kamera önünde, şey sahne önünde.
Evet evet. Ee, şöyle Yasin vardı biz ilk kurduğumuzda.
Hı hı.
Zınar vardı.
Hı hı.
Ee, Ben vardım. Biz üçümüz kurduk aslında.
Evet, bunlar da.
Başlangıçta üçümüz vardık.
Şimdi farklı arkadaşlarla yine.
Şu anda grup gittikçe büyüdü.
Evet.
Ee, oyuncu arkadaşlarımız var. Zidan var, Bora var, Onur var ve Evin var.
Hı hı.
Ee, yeni katılan bir e, kadın arkadaşımız daha var, Zeynep. Bunların hepsi yeni e, İstanbul'da üniversitelerde okuyan, oyunculuk okuyan insanlar.
Hı hı.
O oyun, oyundan çok şanslıyım ben. Hani Kürtçe tiyatro yapmak istiyorum. İstanbul'da Kürtçe tiyatro yapmak istiyorum.
Hı hı.
Ve üniversitelerde tiyatro bölümlerinde bir sürü Kürt öğrenci var.
Evet.
Onlar bunu duyunca çok mutlu oluyorlar ve gelip dahil olabiliyorlar. Onlara bu olanağı sağlamak adına çok mutluyum bu konuda.
Evet, bu da ayrı bir e, alan aslında.
Hı?
Çünkü işte ana dilinde tiyatro yapmak isteyen oyuncular var ve işte ya işte Kürdistan'dan gelen, burada okuyan ya da sadece gelip burada ana dilinde, kendi dilinde tiyatro yapmak isteyen oyuncuların da sayısı gittikçe artıyor.
Evet.
E, bir talep de var, seyircinin de buna ilgisi var.
Hı.
O yüzden aslında İstanbul'da kurulmuş bir, işte yeni kurulmuş bir ekip olmasına rağmen üretimleriyle de yola devam ediyor.
Evet.
Ee, ilk oyunumuz Zidohan yoksa ikinci mi?
Yok. Zidohan ikinci oyunumuz. Bizim ilk çalıştığımız oyun Kûçikê Stalîn'di.
Hı. Evet.
Yine yazarlığını Zınar yapmıştı. Ben yönetmiştim.
Hı hı.
Ondan sonraki oyun Zidohan oldu. Zidohan da Baver Karahancı yazdı. Baver çok sağlam bir kalem. Yani gelecekte onu çok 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 duyacağız ilerleyen zamanlarda.
Hı hı.
Ee, onun yazdığı oyunlar vardı.
Evet.
Bu e, bizim şu anda oynadığımız Zidohan oyunu aslında Godot'u beklerken, yani onda referans edindiğimiz bir durum. Orada işte sanatı, iktidarı, aşkı paylaşıyoruz. Onu sürekli e, sergiliyoruz ve bu Dubare ismine de çok yakışıyor aslında.
Hı hı.
Onlar da bir döngü içerisindeler.
Evet.
Sürekli sürekli farklı hayatlar yaşıyorlar. Aynı anda yaşıyorlar. Ölüp tekrar başka bir hayatta yeniden yan yana yaşamaya devam ediyorlar.
Hı.
Bir döngü içerisine hapsolmuşlar. Absürt bir komedi oyun. Öyle o çok tatlı gidiyor şu an.
Yazarı da yine ekipten, yeni bir oyun yani yeni bir metin aslında baktığımızda.
Evet. Hı hı. Yazarı da Baver. Baver yazdı yine. Yönetmenliğini de o yaptı. Ha, şöyle işliyor zaten. Ekipten biri geliyor. Bu oyun var, bunu yapalım.
Hı hı.
Bütün ekip arkasında duruyor. Tamam hadi bunu başlatalım diye. Öyle devam ettiriyoruz. Bizim daha önce de bir girişimimiz oldu. Kundakçıları çalışacaktık. Hilmi Hoca ile Hilmi Demirer'le çalışacaktık.
Hı.
Ama o süreçte kadın oyuncumuz hastalandı, rahatsızlandı. Bir tanesi taşınmak zorunda kaldı.
Hı.
Öyle olunca o oyunu beklettik. Sonra hemen Zidohan'a geçtik.
E, İlk proje aslında Kûçikê Stalîn, o devam ediyor mu o gösterimlerine yoksa ara mı?
Kûçikê Stalîn şu anda devam etmiyor.
Ha, ara verdi.
Ha, ara verdik şu anda.
Peki mesela seyircinin tepkisi nasıldı? Özellikle hani işte İstanbul'da yeni bir ekip olmasına rağmen çok duyulmadan, özellikle hani mesela işte diğer işte Türkçe tiyatro yapanların biraz kolaylıklarından biri bu. Çok hızlı reklamı yapılabiliyor ya da duyulabiliyor.
Hı.
Ama bu noktada herhangi bir sorun yaşadınız mı seyirciye ulaşmak noktasında?
Ya evet, o hala devam eden bir sorun halinde aslında. İşte günümüzde en çok şey kullanılıyor. Sosyal medya kullanılıyor.
Hı hı.
Biz orada şey düşünüyoruz, hani reklamda sosyal medyayı kullanalım, şunu yapalım. Orada kalıcı bir seyirci olmuyor. Orada tiyatro seyircisi olmuyor.
Hı.
Ya biz şey karar verdik. Hani oynayalım, sahnelere gidelim, seyirciler gelsin. Onlar zaten bir kemik seyirci kitlesini oluşturuyor. O oluştuğunda zaten Fısıltı Medya değil de yani Fısıltı gazetesiyle çok daha büyük büyüyeceğimizi düşündük.
Evet.
Öyle daha iyi oluyor.
Anladım. Peki mesela şey, Zidûxan güzel bir kalabalık premier yaptı Kadıköy'de.
Evet, Moda sahnesinde yaptık onun premierini.
Evet. Peki mesela sonrasında tepkiler nasıl geldi size doğru?
Ya aslında beklenmedik bir oyundu. Yani seyirci tepkileri çok güzeldi.
Hı.
Ee, baktıkları şey yani anlatılan hikaye bambaşkayken o komedi ve absürt olması. Bir de hani nadir örneklerden Kürt tiyatrosunda absürt komedi nadir örneklerden olduğu için o yönden de çok tatlı geldi seyirciye.
Hı hı.
Farklı bir gözle baktılar. O döngülerin içerisinde çok sert sahneler de var, çok sert geçişler de var. Bir yandan hemen yumuşayıp yeni farklı fikirler üretip yeni farklı bir hayata dönmeleri seyirci oldukça içinde tutan, etkileyen bir durum olmuştu.
Hı. Dön- Hı.
Dönüşler çok iyiydi, kuvvetliydi yani.
Evet, güzel. Çünkü hani şöyle bir yandan da şunu da konuşmak isteriz özellikle. Baktığımızda e, işte İstanbul'da ya da Türkiye'de birçok ekip aslında sadece Kürt tiyatrosu değil, Türkçe tiyatro yapanlar da çeviri oyunlarla çok fazla işte sahne alıyor.
Hı
E, Dubare Kumpanya'nın işlerine baktığımızda özellikle işte yazan bir ekip de var.
hı.
Yani yeni metinler ortaya atan, özellikle işte seyircinin ilk kez karşılaşacağı belki metinler.
Kendi işi.
E, bu noktada bu da bir tercih mi? Israrı böyle mi olacak mesela Dubare Kumpanya'nın?
Evet, yani gücümüz yettikçe, kalemimiz yettikçe e, şeyden uzak durmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Çevirilerden ve kendi üretimimizi yapmak istiyoruz. Kendimiz var etmek istiyoruz. E, çünkü birçoğumuz bu işin parçasıyız zaten. Meslek olarak yapıyoruz. Kimimiz dramaturji mezunu, kimimiz oyunculuk mezunu, kimimiz yazarlık mezunu.
Hı hı.
Yani bütün bunlar varken neden dışarıdan beslenelim? Yani kendi içerimizde o üretime neden girmeyelim? Zor olacak, çok <laughs> biraz zahmetli olacak ama iyi gidiyor. Şu anda çok tatlı bir yolda ilerliyoruz. Bu ısrarımız devam edecek, evet, kendi üretimlerimizi yapmak adına.
Anladım. Hı. Peki mesela seyircinin de burada yine farklı bir tepkisiyle karşılaşıyor musunuz? Özellikle hani çeviri olmayan bir metinle ilk kez izleye, izleyen, yani gelip, gelip ilk kez bir metinle karşı karşıya kalıyor. Farklı bir konu. Çünkü mesela baktığımızda Zidûxan'ın da e, metni farklıydı.
Hı hı.
Diğer işte Kûçikê Stalîn de öyle görünüyor. Bu noktada hani böyle bir tepki oluyor mu olumlu anlamda?
Şaşıran bir seyirci görüyoruz. Şöyle, Kûçikê Stalîn'de metin çok sağlamdı, oyunculuk çok sağlamdı.
Hı hı.
Yani çok sevilen bir metin oldu ama şöyle bir şey vardı. Seyirci komediye alıştığı için, yani komedi seven bir maalesef şey var, seyirci kitlesi var.
Hı.
Ya, dram izlediğinde de ya ben gülmeye gelmiştim. Oyundan sonra biz bunu çok diyoruz. Ya gülmeye gelmiştim ama bu da güzeldi.
Hı.
Yani o dram ya komedi ayırt. O şaşkınlığı biz de genelde bazen yaşıyoruz. Yani Komedi ve dram farkını, onu beklenti içerisinde gelen bir seyirci var.
Evet. Evet, daha önce işte diğer konuklarla da konuşmuştuk. Sinemada da böyle bir algı var. İşte komedi ağırlıklı.
Hı hı.
İşte zaten çok acı yaşıyoruz, çekiyoruz ama en azından gülelim biraz daha işte sanatsal üretimlerle. Bunun yanı sıra yani aslında benim de biraz daha altını çizmek istediğim önemli olan noktalardan biri işte mesela senin de değindiğin işte yönetmenimiz, yazarımız işte Baver işte metin yazıyor ve iyi bir noktada gidiyor. Bu, bu bir ısrar ya, yani buradaki seyircinin ya da ya da e, seyircinin, okuyucunun, takip edenin, oyuncuların yeni metinle çalışması noktası.
Hı hı.
Mesela prova süreci nasıl ilerliyor? Çünkü yeni bir metin, yeni bir yaratım demek aslında baştan aşağıya.
Evet. Ha.
Bu noktada prova süreçleri nasıl ilerliyor? İşte bir metin yazılıyor, geliyor mu yoksa e, beraber dokunuşlar yapıyor musunuz metine?
Ya illa ki şimdi bir taslak oluyor, bir ana fikir oluyor.
Hı. Hı.
O ana fikri oluşturmak adına bizler her gün prova şeyine giriyoruz, aşamasına giriyoruz. Ee, prova alanında işte yürümeler, koşmalar, oturmalar, sohbetler. Yani üç dört saatlik, beş saatlik bir kapanma süreci oluyor. O kapanmadan sonra çıktığımızda illaki bir şeyler kalıyor. Bir üç kelime, dört kelime. Bak şunu da ekleyelim ya da hikayeyi şu yönde ilerletelim.
Hı hı.
O yönde çok sağlam oluyor. Biraz daha fiziksel ilerliyoruz aslında. Yani fiziksel tiyatrodan çok besleniyoruz.
Hı.
O bizim işimize gelen bir durum oluyor. Bir form ile beraber yeni bir karakter var ediyoruz. O karakter yeni bir hayat hikayesi oluşturuyor. O yeni hayat hikayesi oyunda kendine yer buluyor.
Hı. E sizin için de farklı bir deneyim aslında.
Öyle ilerliyoruz. Evet.
İlk kez bir metni okumak her oyuncu için daha farklı bir hissiyattır herhalde.
Her zaman öyle oluyor ve o metnin içerisinde kendini bulmak, kendi hikayenden bir parça bulmak ayrı bir tuhaf, ayrı bir güzel oluyor.
Evet. Peki sen de e, Zidohan'da oyunculuk yapıyorsun, oynuyorsun.
Heh.
E, senin için nasıl bir prova süreci oldu? Bir bütün olarak baktığında yeni kurulmuş bir ekipti, yeni oyunlar, ilk kez buluşacak seyirciyle.
Ya oldukça şeydi, hani zordu. Çok tatlı, çok keyifli geçiyordu ama oldukça zordu.
Hı hı.
Çünkü yeni bir form bulman gerekiyor. O formun içerisinde bir de absürt oynuyorsun.
Hı hı.
Onu oturtman lazım. Yani seyirciyi onu ikna etmen lazım. Ne bileyim ses bulduysan sesi ikna etmen lazım. Beni çok zorlamıştı. Yani oyunculuk hayatımda ilk defa bu kadar zorlandım diyebilirim. Zit, e, Han oyununda. O Han karakterini canlandırırken zaten ıfıl tıfıl bir şey. Bir de e, öfkeli, aksi bir adam.
Hı hı.
Onu oluşturmak zordu.
Hı.
Yani zaten hani insanlar şey diyor ya, tatlı, sevimli bir insansın, onu oynamak biraz şey olmayacak mı?
Hı.
Benim için de bir challenge'dı aslında. Onun üzerine gitmek. Ama sağ olsun Baver de, e, Zidane da e, sürekli destek oldular. Yani biz hep birbirimizi destekleyen bir yönde ilerlemeye başladık o prova esnasında. Hadi abi şunu da yapalım. Hadi şunu da ekleyelim. Bak böyle yaparsak daha iyi olur. Bunu da deneyelim. Ya bir sürü denemelerimiz oldu. Bir sürü düşmelerimiz, bir taraflarımızı kırmalarımız oldu ama.
Hı.
Peki yani e, genellikle yaşanan bir sorun olarak görünüyor. İşte e, Kürtçe e, bilen oyuncu, iyi oyuncu bulmak bazı ekipler zorlanıyorlar. Siz böyle bir zorluk yaşadınız mı yoksa herkes çok hazır ve nazır mıydı ekibin içerisinde?
Ya bizim e, oyundaki Zidane hayatında ilk defa o kadar uzun Kürtçe konuşmuştur diyebiliriz. Hayatında ilk defa Kürtçe oynadı ve moda sahnesinde premier yaptı, Kürtçe konuştu.
Hmm.
Ya, takdir edilecek bir şey. Bizim Dubar'ın diğer hedeflerinden biri de o.
Hmm.
Hayatında hiç de Kürtçe yapmamış, e, evinde Kürtçe konuşmayan, yani hayatın içerisinde Kürtçe olmayan birini dahil ettik ve onu e, Kürtçe tiyatroya kazandırdık. Bu benim için bir gurur.
Hmm. Aslında ana dili Kürtçe arkadaşın ama herhalde hmm.
Yani o çok iyi oldu. Ana dili evet Kürtçe. Yıllardır yani Marmaris'te doğup büyüdü. Marmaris'te zaten artık imkanı yok Kürtçe devam ettirmenin.
Hmm.
Sonra tanıştık, üniversitede tanıştık onunla, onu öyle dahil ettik. Ve Kürtçe yapmak istiyorum, Kürtçe yapmak istiyorum ama bilmiyorum diyordu. Bir, bir yıl falan bir çalışma sürecimiz oldu.
Hmm.
İlk defa Kürtçe oynadı ve çok da iyi altından kalktı.
Aslında bir yıl da uzun da bir zaman. Hani hem dili hem oyunu oturtmak için kısa bir zaman ama bakınca da uzun bir zaman bir yanıyla.
Ha, bir yıl sadece biz dil üzerinden şöyle yani çitki, güncel okuldayız yani he, okuldayız.
Hmm. Baştan, sıfırdan.
Çavayı, Çitki, Rojbaş onlardı. Ama metni aldığında ilk Hilmi Hoca ile biz başladığımızda zaten kundakçılara okumayı bilmiyordu.
Hmm. Hmm. Kürtçe okumayı.
Kürtçe okumayı hiç bilmiyordu. Biz Hilmi Hoca ile kundakçıları çalışmaya başladığımızda hiç bilmiyordu. Sonra o bir, bir aylık bir prova süreci oldu. O bir aylık prova sürecinden sonra biz Zidohan'a geçtiğimizde orada zaten iyice açıldı. İyice çözüldü çocuk.
Hmm. Tebrikler diyelim o zaman biz de buradan arkadaşımıza.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Peki şeyi de hani sormak isteriz. Özellikle işte İstanbul'da Kürtçe tiyatro yapan ekipler var. Uzun yıllardır var.
Ha?
İşte T J N bunlardan ilki ve en iyi örneklerinden biri, yıllardır yapıyor ve zorluklarla karşılaşıyor. İşte yasaklanıyor, sahne bulmakta zorlanıyor. Ne yazık ki işte diğer tiyatroların hiç maruz kalmadığı yasaklamalarla, komik durumlarla, ironik durumlarla karşı karşıya kalıyor.
Hı?
Dubare Kumpanya çok yeni bir ekip. Herhangi böyle buna benzer zorluklar yaşadı mı ya da farklı zorluklar karşısına çıktı mı? Özellikle Kürtçe ana dilde tiyatro yapma noktasında sahne bulmakta.
Ya özel tiyatrolarda sahne bulmakta zorlanmıyoruz ama diğer türlü illaki zorluklar çıkacak karşımıza.
Hmm.
Yani bu zorlukları bekliyoruz. Çünkü ben bunları daha önce yaşadım. T J N'de de yaşadım.
Evet.
Ee, Batman Şehir Tiyatrosu'nda da ta- e, bunları yaşadım. Sırf yani bütçe yok diye gelip şehir tiyatrosunu kapattılar. Ben sonra ihraç edildikten sonra gelip İstanbul'a yerleştim. Ha, bunlarla daha önce çok e, karşılaştım.
Hmm.
Karşılaşacağım da. Bu devam edecek yani bildiğimiz bir şey. Ama artık oraya takılmak istemiyoruz. Yani tamam bu olacak, bu olacak. Onlar olacak.
Hı hı.
Bir oyun çıkartacağız, yasaklanacak. Biz devam edeceğiz yani. Sonraki oyun, sonraki oyun.
Hı hı.
Çünkü diğer türlü bir alışkanlık oluyor yani. Kötü böyle sürekli ay tamam yasaklandık.
Evet.
Olabilir.
Evet, yani zaten o bir işte kültür haline geliyor. Yasaklamalar da kalkıyor zaten sonrasında. Kısa bir zaman sonrasında oyunun yasağı da kalkıyor.
Yani
Dediğin gibi bu noktada.
ona çok takılmak istemiyoruz yani o konuda. Devam edeceğiz. Yasaklasalar da yine başka oyunlarla devam edeceğiz.
Yani zaten baktığımızda işte Özel tiyatroların azlığıyla biraz sorun yaşıyordu ekipler aslında.
Hı hı.
Şimdi biraz daha arttı bu sayı. İşte özellikle Kadıköy'de birçok sahne var. İşte sahne bulmakta gerçekten biraz daha belki bu noktada da kolaylık sağlıyor yeni oluşmuş ekiplere.
Hı hı.
Ee, umarız gitgide sayıları da artar.
<laughs> Umarım.
Ee, peki şeyi merak ediyorum özellikle. Mesela ekibin içerisine baktığımızda oyunlar hep işte tek kişilik, iki kişilik olmasını böyle dikkat çekiyor.
Evet, onu tamamen biz bütçeye bağlıyoruz.
Hmm.
Yani bizim ilk başladığımız oyun zaten altı kişilikti.
Evet.
Yani bizim derdimiz iki kişilik, üç kişilik ya da dört kişilik oyunlar falan değil.
Hmm. Genelde zorluktan kaynaklı yapıyor ekipler bunu.
Kesinlikle yani çoğu ekip zaten hem şey yok, prova alanı yok.
Birçok... Hı hı.
Sürekli bir araya gelemiyorlar. Çünkü sadece oyunculuk yapmıyorlar. Yani sürekli o oyuna çalışmıyorlar. Başka kendi özel hayatları var. Bir yerlerde çalışıp hayatlarını idame ettirmek gerekiyor. Onun için, o yüzden yani çalışan sekiz kişi sen bir araya tiyatro için getiremezsin.
Hı hı.
Çok zor olur. Ya memur olur, ne bileyim, mesaiden sonra tiyatro. E, o söylem de çıktı daha yeni yeni, mesaiden sonra tiyatro diye.
Evet.
Öyle olur. Ama illa salt oyunculuk yapmak istiyorsan onu hızlı bir şekilde.
Bazı ekiplerin tercihi zaten. Mesela az kişilik, biz az kişi kadroyla oynayacağız yolumuzda.
Evet.
Bu, bu şekilde devam edeceğiz diyor. Ama sizin ikisi de mi yoksa?
Bir kalabalık da olacak. Kalabalık oyunlar da var.
Hı.
İlk bir girişimimiz oldu, başarısız oldu. Bir daha da deneyeceğiz onu. O şu anda bu sezona yetiştiremediğimiz için bir beklettik ama herkesin aklının köşesinde duruyor.
Hı. Peki ikinci oyun, üçüncü oyunu konuşalım biraz da isterim.
Hadi ne zaman diye. Olur.
Ee, sen ekibin parçası olduğun için aslında özellikle Mahalli.
Hı hı. Evet, mahalle oyunu şöyle. O da çok çarpıcı bir hikaye. Onu yine Baver yazdı. Türkçe oynanan bir oyun oluyor. Yine bir ötekiyi anlatma derdimiz var orada.
Hı hı.
Mahalli sadece daha önce çalıştıkları kısa bir oyundu.
Hı.
O kısa oyun o kadar çok beğenildi, o kadar tatlı geldi ki neden uzatmayalım bunu, neden devamını getirmeyelim diye o hale getirdik.
Hı.
Ve şimdi onun ilk ODTÜ'de oynadı. Bu ay içerisinde yine e, Pakshane'de premier yapacak İstanbul'da.
Hı. Hı hı.
Öyle tatlı bir oyun oldu ama değişime açık bir oyun olacak. Yani tekrar rezerve edilecek bir oyun o.
Hı.
Reji açısından.
Ha, interaktif değil ama herhalde değişime açık dediğin gibi.
Yok, interaktif değil şu anda ama değişime açık. Çünkü sahnede iki kişi var. Bir kadın, bir de Baver arkada müzik e, yapıyor bunu.
Hı hı.
Merve oynuyor onu. Çok tatlı bir oyuncu.
Hı.
Öyle devam ettireceğiz bakalım.
Premierini herhalde bu hafta mı yapıyor?
Evet, premierini on iki Mayıs'ta Pakshane'de yapıyor.
Hı. Hı hı. Bu hafta premier yapıyor. Şimdiden alkışı seyircisi bol olsun diyelim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, peki yani mesela önünde farklı projeleri var mı? Özellikle işte Dubare Kumpanya'nın mesela işte ya, e, yaza, yaz sezonuna giriyoruz. Genellikle yazın İstanbul'da çok fazla tiyatro yapılmıyor.
Hı hı.
Ya, hali hazırda biz yaz sezonu tamamen yeni üretimlere e, odaklamaya karar verdik.
Hı hı.
Yani şöyle Berfin Hoca ile konuştuk. Berfin Hoca gelip bir oyunumuzu yönetecek. Sonra yine o okuldan Bülent, Ahmet Bülent Acar var. O da ODTÜ tiyatrocularından.
Hı hı.
O gelip bizim için bir oyun yönetecek. Yazın bunları ayıracağız. Yazın iki oyunu daha hazırlamış olacağız. Ve önümüzdeki sezon dört taze oyunla devam ettirmeye çalışacağız bir şekilde.
Yoluna devam edecek. Peki özellikle hani şeyi de merak ediyorum, yine sormak isterim. Mesela tiyatro yaparken, özellikle Kürtçe tiyatro yaparken mesela işte ekiplerin genellikle sahneleri olmadıkları için genelde farklı sorunlar da yaşıyorlar. İşte prova mekan dedin, işte şey dedin.
Hı. Evet.
Düzenli mesela oynamak istediğiniz sahneler falan var mı? Özellikle ya da mesela kamusal alanda gidip belediye sahnelerinde oynamak için bir girişiminiz olacak mı? Çünkü işte çok dilli tiyatro yapan ya da oyunlarını gidip farklı yerlerde daha çok seyirciye ulaştırmak isteyen, bu alanda kullanmak isteyen ekipler var.
Hı hı.
Ee, var mı böyle bir hedefin?
Ya o, o zaten hani projelerimiz arasında hani belediye sahnelerini kullanmak, oralara gitmek, yani oralarda oynamak.
Hmm.
Çünkü onların belirli bir seyirci kitlesi de oluyor. Diğer türlü ekonomik alanda bizi çürüten, yıpratan bir durum söz konusu oluyor. Çünkü özel tiyatrolarda tamam sahne buluyorsun ama devasa kiralar isteniyor.
Evet.
Yani seyircinin neredeyse yüzde seksenini kiraya ve bilete giderlere veriyorsun. Orada oyuncuya bir ücret vermelisin. Orada çalışan e, teknik e, elemanlara, emekçilere bir şeyler vermek zorundasın.
Hı hı.
Ya çok zor özel tiyatrolarda yani.
Yani bir mekan derdi var mı peki mesela Dubare Kumpanya? Bir mekanımız olsun, bir sahne girişimi.
Şu anda var evet, onlar e, konuşuyoruz hala. E, Kadıköy'de öyle bir sadece şey yapmak yani tiyatro.
Hmm. En azından prova yapmak için.
Ya provaları biz şey yapıyoruz, bir barın altında yapıyoruz provaları.
Hmm.
Barın altında parkeler falan yapılmış, böyle bir perde astık. Hadi orada madem. Çünkü yok, depodan bozma bir alanı biz prova alanına çevirdik.
Hmm. Ama hedefi var herhalde bir sahne gibi.
Evet evet. İlerleyen süreçte.
Ee, bakıyor mu peki buna? Yani araştırıyor musunuz yoksa?
Evet, bunu yapıyoruz ama henüz çok zor çünkü fiyatlar çok uçuk, böyle astronomik seviyede falan.
Hmm. Evet. Peki dokuzuncu Amed Tiyatro Festivali'ne gitmiştiniz. Özellikle Kurdistan'da.
Çok tatlı bir festivaldi evet.
Evet.
Çok sevdiğimiz.
Nasıl geçti orada? Çünkü İstanbul'da, Batı'da işte e, belki işte seyirci de hani çok böyle ana dilini unutmuş, belki hakim olmayan ama orada çok böyle ana diline hakim bir seyirci kitlesi vardı.
Hı.
Nasıl geçti?
On, çok tatlıydı bizim için. Yani festivale ilk günden beri oyunlar çok güzeldi bir kere.
Hı hı.
Oyunların güzel olması da bizde ister istemez biraz şey yapmıştı. Hadi artık yani biz de burada oynayacağız. Hani bitsin de sıra bize gelsin.
Hı.
Çünkü burada o kadar seyirci yok. Yani istesek de ulaşamıyoruz. Orada bütün sahneler, bütün seyirciler tıklım tıklım. Yani yer bulamıyorsun. Ara sandalyeler, onlar doluyor. Yerde oturanlar ve sahnenin önünde oturuyor seyirci.
Evet.
İlk biz oyunu izlediğimizde, başka bir oyun izlediğimizde bunu görünce hadi yarın olsun da sıra bize gelsin. Muazzam bir heyecan kaplamıştı. O heyecanla çıktık, oynadık.
Hı.
Oynadıktan sonra da seyirci çok sevdi onu. Ya bu, bu şeyi beğenmişti, o absürt hali.
Hı hı.
Komedi ama sulandırılmamış bir komedi. Çünkü zaman zaman artık oralara doğru kayılıyor.
Hı.
Bu sulandırılmamış komediyi sevdi, o absürt durumu sevdi, onların o hayatını sevdi. Ve içinde dram var. Bazı yerlerde şey oluyor ya diyor tamam buraya kadar güldük güldük güldük, bir seyircinin yorumuydu şu. Sonra niye düğümlediniz? Boğazım düğümlendi. Hadi düğümlediniz sonra niye güldürüyorsunuz tekrar? Ve o döngünün içerisine giriyoruz.
Hmm.
Seyirci de o döngünün içerisine alıyoruz. Oyun başladığı gibi bitiyor. O durumda seyirci çok mutlu olmuştu.
Güzel.
Sevmişti yani, farklı bir şeydi onlar için.
Hmm, oradan da tepkiler yani güzel gelmiş.
Evet, bu farklılıktan.
Bu da önemli.
Hı hı.
Çünkü düzenli olarak orada e, e, seyirci Kürtçe oyun izleyen, sürekli oyun takip eden bir seyirci var e, Amed'de özellikle.
Evet.
E, bu noktada da farklı bir tecrübe olmuştur herhalde sizin için de.
Seyirci yorumları bizi çok etkilemişti. Yani şeydi, buradaki seyirciler hani konuşamıyorsun yani açık söyleyeyim. Seyircinin kendini eve atması gerekiyor.
Hı hı.
Saat olmuş sekiz buçuk, metrobüs falan, otobüs.
Evet, İstanbul.
Ya bir yerden bir yere gitmek en az üç saat. Yani ayaküstü sadece çok teşekkür ederiz, tebrikler, çok güzel oyundu deyip gidiyorlar ve sonra daha sonraki oyunlarda o pazar gününü aldık mesela oyunu.
Hı.
Çünkü gelemiyor seyirci.
Evet.
Bizim Kürt seyirciler gelemiyor. Yani diyorlar ki şey pazar günü alın, hafta sonu alın. Hafta sonu zaten çok imkansız. Cuma, cumartesiye bağlamak falan oyunları. Pazar gününü aldık. Ve o da aynı <laughs> yani yine seyirci bulamıyorsun. Yine ortada kalan bir durum. Özel tiyatrolarla bakalım.
Peki önündeki oyun takvimi nasıl? E, Dubare Kumpanya'nın? E, Mayıs ayı dolu galiba. Haziran'a kadar özellikle.
Evet, on altı Mayıs'ta Kocaeli'nde olacağız. yirmi dört Mayıs'ta Ankara'da olacağız.
Hı hı.
Ee, otuz Mayıs'ta da İzmir'de olacağız. yirmi altı Mayıs'ta da yine İstanbul Tatavla sahnede olacağız. İstanbul'daki yirmi altı Mayıs son oyun olacak bu sezon için.
Hı hı.
Ama diğerleri devam edecek.
Peki ODTÜ'de oynadık dedin, dedin diğer oyunu.
ODTÜ'de mahalli oynandı.
Hı.
Orada da çok güzel tepkiler aldı.
Çünkü öğren-, üniversite öğrencileriyle olan festivaller de biraz daha özgün oluyor genellikle.
Evet.
İşte söyleşiler yapılıyor, üzerine oyun üzerine herhalde bir buçuk iki saat böyle tartışmalı geçiyor genellikle.
Hı.
Bu deneyim nasıl geçti sizin için?
Ya oradaki saatten dolayı çok uzun uzadıya şey olmadı.
Hmm.
Yani bir tartışma konusu, oyun üzerine konuşma durumu olmadı. Çünkü çok erken bir saatti.
Hmm.
E, erken saatte seyirci hani azdı. Olan seyirci de gitti zaten. Hani sonradan birkaç kişi sadece o organizasyonu yapanlarla konuşma fırsatı bulduk. Onlar da mahalli için güzel şeyler söylediler. Yani beğenilen bir oyun oldu. Yani yaptığımız her oyunda da öyle bir şey var. Bizi şaşırtan geri tepkiler, geri dönüşler alıyoruz.
Hmm.
O güzel oluyor, o daha güçlendiriyor. Bizi kırbaçlıyor bir şekilde ve hadi abi yeni projeye girelim diye.
Evet, yeni üretimlere sürüklüyor.
Yeni üretimlere dalalım diye.
Çok güzel. Peki e, Dubare Kumpanya yeni bir ekip olmasına rağmen iki üç üç tane oyunla yolculuğuna devam ederken bir yandan da kendi yazdığı oyunlarla yoluna devam ederken bir sürü de yeni projesi var.
Hı hı.
Aynı zamanda işte e, üniversitede okumuş, işte konservatuvarda oyunculukla İç içe geçmiş öğrencilerle de beraber ya da mezunlarla beraber oyun da çıkaran, bu derdi de kendine dert edinmiş Kürtçe üretimler yapmak noktasında bir ekip olarak özellikle buradan doğru söylemek istediğiniz bir çağrı olur mu?
Hı hı.
Özellikle hem Dubare Kumpanya'nın mesela işte bir atölyesi olacak mı? İşte öğrencilerle birlikte çalışabileceği, özgün çalışmalar yapacağı, bu atölye içerisinde belki işte birlikte kolektif bir öğrenme süreci yaratacak mı kendi açısından?
Ya onu öncelikle şu aşamaya getireceğiz. Ee, bizim oyuncuların, yani Dubare Kumpanya'nın şu anki oyuncuların bir atölyeye girmesi gerekiyor.
Hmm.
Hani fiziksel bir atölyeye girmeleri gerekiyor. Biz onu açtıktan sonra zaten e, atölye ilanları yapacağız. Yani Kürtçe bilenler için.
Hmm.
Çünkü biz İstanbul'da ağırlıklı olarak Kürtçe oyunları oynayacağız.
Hmm.
Daha sonra kafamızı yoran öteki ve o ötekiyi sorgulamak. Yani öteki ise neden öteki? Ne oldu da öteki oldu? Biraz da ötekiyi sorgulamak. Sadece öteki deyip onu ön plana çıkarmak değil de onu sorgulatmak, e, seyirciye onu düşündürtmek. Öteki oldu da neden oldu, nasıl olduğunu, o sürecini gösteren projeler yapmak, oyunlar yapmak.
Hmm.
Ya o çok dillik oradan geliyor. Aslında o Türkçeler de oradan geliyor. E, Kürtçe'de ise yani hakikaten kadın oyuncu sıkıntısı yaşıyoruz.
Hmm.
Ciddi anlamda. İstanbul'da kadın oyuncu sıkıntısı yaşadık biz. Yani sordum bütün tanıdıklarıma, daha önce çalıştığım bütün e, gruplara sordum. Maalesef yok.
Hmm.
Gelen iki kişi bulduk. Bir tanesi zaten taşındı. Diğeri ameliyat olmak zorunda kaldı.
Hmm.
Öyle bir arada kaldık, durdu.
Bu noktada işte kendi atölyesinde kendi oyuncularını yetiştirmek gibi bir şey bir iyi bir fırsat aslında.
Evet, o sürece gireceğiz. Ha, o sürece gireceğiz.
Böyle bir
Ya önceden bir cesaret edemedik. Yani bilinmiyoruz, tanınmıyoruz, biz kimiz?
Hmm. Hmm.
Hemen atölye açmak biraz şey geliyordu bana, biraz hayalperest geliyordu. Ama şimdi hem hocalarla konuştuk, atölyeyi verecek insanlarla konuştuk, ricada bulunduk.
Hı hı.
Sağ olsun onlar da kırmadılar ve atölye ilanı yaptığımızda onu Ağustos, Eylül gibi başlatacağız. Ya Kasım, Aralık gibi atölye sonucunda bir oyun çıkartmayı düşüneceğiz. Onu daha erken o yüzden atölye için.
Hı.
Ama ilanlarını yazın var var.
Yani bir fikir olarak var.
Yazın başlatacağız ilanları falan.
Hı, çok güzel. Atölye içeriklerinde peki tam olarak var mı bir yine mesela kafanızda bir şeyler, özellikle özgün olarak işte Kürtçe yapacağını mesela yapacağınızı söylediğiniz atölyeyi.
Hı hı.
Kürtçe at- tiyatro atölyesi e, bu noktada aslında çok kıymetli.
Ya atölyenin bazı şartları olacak, giriş şartları olacak. Atölyeye girebilmek için öncelikle bir Kürtçe, e, bizim dediğimiz bu destanlarımız, efsanelerimiz, hikayelerimiz, onlardan birini anlatabilmek.
Hmm.
O hikayelerden birini seçebilmek. O hikayeler üzerine biz yöneleceğiz. Biraz daha hani hep dedik ya çağdaş çağdaş, biraz da biz kendi özümüze döneceğiz bu atölye sürecinde. Bizim hikayelerimizde neler var? Bizim hikayelerimizin içerisinde ne tür oyunlar çıkartabiliriz?
Hı hı.
Nasıl evirebiliriz? Nasıl şu anki hale çekebiliriz? Atölye sürecinde biz aslında onlara yorulacağız.
Hı.
Onlara yöneleceğiz ve biz arkadaşlarla birlikte bu işe girişmiş olacağız.
Anladım. Bir nevi öze de dönüş gibi.
Evet, evet. Öyle bir yerele dönmek, bir kendimize, özümüze dönmek.
Hmm. Anladım.
Onu diyebiliriz.
Erhan, çok teşekkürler. Yavaş yavaş sohbetimizin sonuna geliyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Dubare Kumpanya'nın da yolu açık olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ekibinizin de yolu, yolları açık olsun. Seyircisi bol, alkışı bol olsun bütün oyunlarında.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Son ek olarak eklemek istediğin bir şey var mıdır?
Yani bu alanı sağladığınız için teşekkür ederim. Öncelikle Başka Sanat ailesine.
Biz teşekkür ederiz.
Emeklerinize sağlık, başarılarınızın devamını dilerim.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler, bu kadar.
Biz de çok teşekkür ederiz tekrardan Erhan Mir.
Teşekkür.
Başka Sanat programının bu haftaki konuğu Dubare Kumpanya ekibinin oyuncusu ve yönetmeni Erhan Mir'di. Kendisiyle Dubare Kumpanya'nın nasıl kurulduğu ve nasıl bir yolculuk izlediği üzerine sohbet ettik. Haftaya Başka Sanat'ta yeniden görüşmek üzere.